Bu hafta sıra Refika teyzedeydi, haftaya da Süheyla Hanım.
Ya 10 lira verip 5 hafta sonra 10 lira geri alıyorsun. Ne anladın? Kısır günü mü kaldı?
Bırak işi var kadın arasında, git git içeri.
Tabii ama günümüze yeni biri katıldı. Çilem Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba. Açıkçası topladığınız para benim bir öğle yemeğim ama ben yine de şöyle bir 100 bin lira vereyim. 100 bin lira.
Bizi öldü. Git hadi git. Öf, kadınların içinde ne anlıyor ben? Ne istiyorsun sen? Bir tane kurabiye git.
Rimellerimiz akmasın, kıskananlar çatlasın, maliyeciler bakmasın aman.
Rimellerimiz akmasın, çekemeyenler çatlasın.
Neşemiz bol olsun.
Oğlum bak, Çilem Hanım bana şarkı aldı. Nasıl ben söylüyorum.
Ben sizi tanıyorum. Siz influencer'sınız. Video falan çekiyorsunuz.
Sen o zaman Tarık Bey'i de tanırsın bak.
Ana futbol. Abi sen Pima Spor'un 10 numarası değil misin? Anne ne oluyor Allah aşkına?
Oğlum hadi şu jipi benim kapıda çekiver hadi. Git git. Jipi çekiver.
Jip mi?
Igor istiyor yarın 50 milyon dolar.
Ay Igor Bey'in adamları.
Rus mafyasına mı girdi? Nasıl bir şey bu?
Mafya değil, iş insanı. Sen şimdi Kiraz Bank'a git oğlum. O müdüre hanım var orada, Dürdane Hanım. Ondan 50 milyon dolar al.
Banka müdüründen mi?
Şey dersin, annem benim üstüme yaptığı fabrikayı satıp ödeyecekmiş dersin, tamam mı?
Abi sık.